Ki futbol takımının kalplerinde ateşleyen, futbol tutkunlarını galeyanda bırakan rekabet, Galatasaray ile Fenerbahçe'nin tarihçesi. Her ne kadar taraftarlar, maçlar ve turnuvalarda birbirleriyle rekabete girdiyse, aslında yüzyıllardır süren bu mücadeleye bir ilk adım atmış iki takımın gururlarının da geriye atılmayan hikayeleri var. Tarihin tozlu sayfalarında kalmış gerçekler, maç skorlarının ardındaki sır perdesi ve zamanla oluşan kanunsuzluklar ile şekillenen bu muazzam rakip taraftar mücadelesinin günümüze kadar uzanan yollarını izliyoruz. Galatasaray'da ve Fenerbahçe'nin 1910'ların başlarında oluşmaya başlayan futbol geçmişi, 1923'ten itibaren Süper Lig'de rekabeti yoğunlaştırmaya başladı. Ki takımı birbirine karşı tutan bir gurur ve hırslı ruha ev sahipliği yapıyordu. Derbi adayı olan iki ekibin rakip olduğu ilk büyük karşılaşmada da bu tarihsel rekabet ortaya çıktı. 1959-1960 sezonunda şampiyon olan Galatasaray, Fenerbahçe'ye karşı oynadığı final maçında zorlu bir mücadeleden sonra yenilgisini gördü. Bu yarada iki takım da yeni başlayan ve eskimiş gururların yeniden canlanmasına vesile oldu. Ama neyse ki bu sadece iki takım arasında başlamış olan rekabet değildi. 1914'te Fenerbahçe'nin bir futbolcusu olarak oynamaya başlayan, ancak daha sonra Galatasaray'a geçen Hüseyin Erkurt olayı da bunda önemli rol oynamıştı. Olayların ardında ve geriye bakan taraflarla gelişen bu muazzam mücadeleyi izliyoruz. Aslında her ne kadar iki takım birbirlerine karşı hırslı olsa da, aynı zamanda farklı bir ruh hali ile de başlattıkları bu mücadelenin daha derin ve geniş anlama taşıdığını biliyoruz. Hatta bazı derbi maçlarında sahnelenen olaylar da bunda bir kanıt niteliği taşıyor. Tarihte ilk kez gururlarla şekillenen 1914'ten günümüze dek süren bu rekabetin tarafları arasında birçok derin gerilim ve çatışma görüldü. Ama neyse ki, zaman içinde, her derbi için bir de gururlu yüzünü taşıyan bu rekabeti oluşturan iki takımın yolları da birbirlerine yakınlaştıkça ve her taraftan kavgayı görebilmeleri de ortaya çıktı. 1946-47 yılında gerçekleşen ilk şampiyonlukları, zaman içinde 1996, 97, 2005, 06 gibi çok önemli tarihe geçen rekabetlerin içerisinde yer alıyorlar. Tarihsel geri bildirim ve yorumlar ile Galatasaray vs Fenerbahçe rekabetinin daha derinlerine delvediğimiz bu belgeselin sonuna gelindi. Bu muazzam hikaye her ne kadar gelişimini değiştiren olayları, maçları ve turnuvaları barındırsa da, asıl olarak, tarafların gururlarına yol gösteren bir geçmişin ardından ve günümüzde sürmekte olan bir rekabette oluştuğunu hepimiz biliyoruz. Her ne kadar iki takım birbirlerine karşı rekabeti görseler de, aslında her derbi adayı olan ekibin içerisinde yükselen bu gururu, aynı zamanda da taraftarın ruh hallerinin bir yansımalarıdır.
Futbol tutkunları arasında gerçekleşen ve maçları sırasında çıkan olaylar da bunda önemli rol oynamıştı. Bu muazzam rekabete yol açan gururların geri bildirimini, her iki ekibe de verdiğimiz tarihsel bir bakış ile bu belgeyi tamamlıyoruz. Bu hikaye hepimiz tarafından bilinen bir hikayede değildi, özellikle iki takımın arasında birçok gerilim ve çatışma gördüğümüz halde, her ne kadar bu rekabeti oluşturan gururlarımız da aynı zamanda birbirimizi tanıdığımızda zamanla derinleşen bir ilişkinin içerisinde yer aldığımızı da bilmiyorduk. Olayların ardında ise, özellikle Galatasaray ile Fenerbahçe taraflarının yolları daha çok kesişmişti. Ki takımın maçlarında da sahnelenen olaylar, aynı zamanda ve rekabeti oluşturan bu gururların daha da artmasına vesile olmuştur.